Uzun bir süre kariyerimde çok tutkuyla, sevgiyle, severek oynadım basketbol hayatımı. Aslında 2 sene önce bıraktık ama pandemiden dolayı böyle bir organizasyon olmadı. Bugünün özelinde bu güzel organizasyon için Türk Basketbol Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Bize ev sahipliği yapan Kocaeli İzmit Belediyesi'ne de çok teşekkür ederim. Çok duygusal tabii ama yani aslında kızlara dedim ki ağlamayacağım, siz de sakın böyle bir şey yapmayın ama onlar benden önce bu duygusallığı yaşadılar. Gerçekten çok güçlü, çok kuvvetli, çok değerli, hiç bitmeyecek bir bağımız var. Hem basketbolla hem de bu basketbol kariyerim boyunca bana yol arkadaşlığı yapmış bütün herkese çok kuvvetli bir bağ oluştu. Çok güzel bir aile olduk. Hem milli takımlarda hem oynadığım bütün kulüplerde. O yüzden yani bugün biraz zor, biraz duygusaldı ama tutabildim kendimi. Yani 25 yıllık bir kariyerim var. Bu kariyerim boyunca bana yol arkadaşlığı yapmış çok fazla takım arkadaşım oldu. Çok fazla takımda, kulüpte oynadım. Yöneticim oldu, koçlarım oldu. Orada çalışan emekçi arkadaşlarım oldu. Milli takım düzeyinde de gerçekten Yıldız Milli'den A milli takıma kadar bize başkanlık yapmış, federasyon başkanlığı yapmış başkanlarım oldu. Çok büyük emekleri var. Hem benim için hem de kadın basketbolu için. Onun dışında çok değerli kadın isimler var, kadınlarımız var. Bizlere inanılmaz emek verdiler. Yani kendi çocukları gibi üzerimize titrediler.
Yani çok fazla isim var ama çok değerli hepsi. Oynarken de değerliydi. Oynadıktan sonra da ne kadar değerli olduğunu daha fazla hissediyor ve anlıyoruz. Uzun bir süre oynadım. Çok büyük tecrübelerim oldu. Çok büyük kazanımlarım oldu. Maddi manevi çok şey verdi basketbol bana. Bunun artık geri ödemesi olacak diye düşünüyorum. İnşallah bunu da yapmak istiyorum. Kazandığım, yaşadığım her güzel şeyin daha fazlasını yeni nesillere, genç kızlarımıza yaşatmak için ben elimden geleni, bana düşen görevi yapmak istiyorum. Yine basketbolun içinde kalmak istiyorum. Kalacağım da inşallah. Çok daha güzellerini yaşayabiliriz. Gençlerimiz arkadan gelen neslini yaşatabilir. Bence biraz desteğe, biraz cesarete ihtiyaçları var. Biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız onlar için. Bir sene sonra da olsa, 10 sene sonra da olsa hep izlerken içinde böyle bir heyecan, bir kıpırtı olacak. Bugün de var, bundan sonra da olacak yani. Ama dediğim gibi bunu oynayarak olmasa bile dışarıdan yapacağımız işlerle aynı keyfi alacağımı düşünüyorum ben. Yani oynamak çok keyifliydi ama birilerinin oynamasına vesile olmak, onların başarı kazanmasına vesile olmak, onlarla birlikte olmak, o mutluluğu yaşamak çok daha keyifli olacak diye düşünüyorum.